23 Temmuz 2021 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da 175 kişinin öldüğü sel felaketinin yaraları henüz sarılamamışken meteoroloji hafta sonu için yine bir fırtına uyarısı yaptı. Yarın Fransa'dan Almanya'ya gelmesi beklenen dalganın aşırı yağış, dolu ve fırtınaya neden olacağı tahmin ediliyor. Geçen seferki gibi yine bir sel felaketi, büyük bir sel felaketi beklenmiyor ancak bazı bölgelerde su baskını uyarısı yapıldı. Fırtına pazar günü de devam edecek. Cumartesi kadar şiddetli olmamakla birlikte. Fırtına her yerde etkili olmayacak. Özellikle NRW, Saarland ve Rheinland-Pfalz'da etkisini gösterecek. Tam olarak hangi şehirlerde ne kadar etkili olacağı ise henüz belli değil. Uzmanlar bunu ancak yarım saat, bir saat önce öngörebiliyorlar. Almanya'daki yeni vaka sayısı 2069. Geçen hafta aynı güne göre 600 arttı. İnsidans değeri, yani 100 bin kişide görülen vaka sayısı 13.2'ye yükseldi. R değeri hastalığın yayıldığını gösteriyor, 1.26. Vaka sayıları artıyor ama can kaybı ve yoğun bakımlardaki hasta sayısı düşüyor. Bu da madalyonun diğer yüzü. Robert Koch Enstitüsü vakaların %84'ünün Delta varyantı olduğunu açıkladı. Artış özellikle 15-24 yaş grubunda. Bu gruptaki insidans değeri 32, 60 yaş üstündekilerde ise %5'in altında. Kanada'da bir araştırma yapıldı. Delta varyantındaki ölüm riskinin eski versiyonlara göre %137 daha fazla olduğunu ortaya koydu. Yoğun bakım riski ise %300'e yakın artıyor. Bugüne kadar Delta'nın daha bulaşıcı olduğu kabul ediliyordu ancak hastalığın hafif geçirildiği sanılıyordu. Almanya, Hollanda ve İspanya'yı yüksek vaka sayıları yüzünden salıdan itibaren yeniden yüksek insidans bölgesi ilan etti. Buralarda tatil yapanlar için sürpriz oldu. Şu anda İspanya'da 400 bin Almanın tatilde olduğu tahmin ediliyor. Turizm Acenteleri Birliği de bunu eleştirdi. Çok sayıda ailenin tatil planı mahvoldu dedi. Tam aşılananlar ve iyileşenler dışında kalanlar bu durumda 10 gün karantinaya girmek zorunda kalabiliyorlar ve 5. gün test yaptırarak karantinadan erken çıkmak da mümkün. Türkiye ile ilgili herhangi bir değişiklik yok. Ancak önümüzdeki günlerde bakarsınız olur, her şey değişebilir. İnsanlar buna göre nasıl plan yapsınlar? Gerçi İspanya ve Hollanda'da insidans değeri 350'nin üstündeydi. Türkiye'de çok çok daha düşük, 50 civarında. O yüzden şu anda bir değişiklik de beklenmiyor. Tatilden dönenlere ek önlemler getirilsin önerisi var. Mecklenburg-Vorpommern Başbakanı Schwesig riskli bölgelerden gelenlere daha katı önlemler uygulansın istiyor. Geçen sene yaptığımız hataları bu sene tekrarlamayalım dedi. Bavyera Başbakanı Markus Söder de tatilcilerin korona taşıyıcıları olduğunu iddia etti. Hükümetin yeni giriş düzenlemesi üzerinde planlanandan daha erken anlaşması gerektiğini savundu.
Yüksek insidans bölgesi de ilan edilse dönüşte aşılananlar için herhangi bir değişiklik olmuyor. Peki aşı ne kadar koruyor? Bu tartışılıyor. Robert Koch Enstitüsü 1 Şubat 14 Temmuz arasında Almanya'da 2 doz aşı olmasına rağmen virüse yakalanan kişi sayısını 5374 olarak açıkladı. Bu tarihe kadar 36 milyon kişi aşı olmuştu. Bu da aşılananların enfekte olma ihtimalinin 7000'de 1 olduğunu gösterdi. Bu oldukça düşük bir oran. Bu arada Avrupa İlaç Ajansı 12-17 yaş arasındaki çocukların aşılanması için Amerikan Moderna'ya da onay verdi. Bugüne kadar çocuklar sadece BioNTech ile aşılanabiliyordu. Almanya Daimi Aşı Komisyonu ise risk grubunda olanların dışında çocuklar için genel bir aşı tavsiyesinde bulunmuyor. Alman Tabipler Birliği okullar açılınca her gün test yapılmasını önerdi. Öğretmenler Birliği de önlemlerin artırılmasını istiyor. Hem maske takılsın hem de haftada 3 kere test yapılsın görüşünde. Eczanelerde yapılan aşı sertifikası dağıtımı güvenlik açığı nedeniyle durduruldu. Çarşambadan bu yana verilemiyor. Bazı kişiler misafir kullanıcı hesabı açarak olmayan eczaneler adına sertifika düzenlemişler. Şimdi tüm sistem gözden geçirilecek. Aşı merkezlerinde ise herhangi bir sorun yok. Oralardaki sertifika dağıtımı aynen devam ediyor. Almanya'nın Aşağı Saksonya eyaletinde bazı doktorların sahte aşı sertifikası düzenlediği ileri sürüldü. Savcılık soruşturma başlattı. Bazı aramalarda çok sayıda sahte aşı kartı ele geçirildiği belirtildi. Hükümet de emekli maaşlarına Temmuz ayı içerisinde Doğu eyaletlerinde %0,72 zam yapmıştı. Batı eyaletlerinde yaşayanlara sanki buralarda fiyatlar hiç artmamış gibi hiç zam yapılmamıştı. Önümüzdeki sene doğuda 5,6, batıda 4,8 zam yapılacaktı. Plan buydu. Şimdi bu aşağı çekildi. Doğuda 4,8, batıda %4 zam yapılması düşünülüyor. İlerleyen günlerde bakarsınız onu da aşağı çekerler. Emeklilerin Allah yardımcısı olsun. Ömür boyu çalış, prim öde, sonunda 3 kuruş zam yapmayalım diye 40 takla atsınlar. Madem öyle emekliliği kaldırın komple, insanlar da boşuna prim ödemesin. Her 5 kişiden biri zaten emeklilik yaşına gelemeden hayatını kaybediyor. İstiyorlar ki herkes öyle olsun, kasadan hiç para çıkmasın. Mercedes firması elektrikli araçlara 40 milyar avro yatırım yapacağını açıkladı. 2025 yılından itibaren tüm yeni üretilen Mercedesler ya hibrit ya da elektrikli olacak. CDU'nun kardeş partisi Hristiyan Sosyal Birlik programını açıkladı. Seçim programında gastronomiye ve yerel ürünlere sürekli KDV indirimi var. Ailelerin vergi yükünün hafifletilmesi, işletmelerin, şirketlerin vergilerinin azaltılması var. Ülkenin tapusunu en sonunda şirketlerin üstüne yapın. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım. Sonunda olacak olan zaten o. Baden-Württemberg Anayasa Mahkemesi için bir seçim yapıldı. AfD'li aday 3. turda 37 oyla seçildi. Ancak eyalette aşırı sağcıların sadece 17 milletvekili vardı. Bu diğer partilere mensup 20 milletvekilinin de AfD'nin adayına oy verdiğini gösterdi.
Amazon internet sitesinde de Nazi baskılı tişörtler ve Nazi Almanyası ordusuna ait Lego figürleri satılıyor. Bu eleştiriliyor. Gerçi geçen sene Ağustos ayında Alman ordusunun resmi Instagram hesabından Nazi üniforması paylaşılmıştı. Ciddi ciddi resmi hesap bunu paylaştı. Hep söylüyorum, bu işin hiç şakası yok. Bir kere olan şey yine olabilir. Avusturya'da vaka sayıları 400'e yakın, %95'i Delta varyantı ve uzmanlar 4. dalganın başlangıcına işaret ediyor. Önümüzdeki günlerde eczanelerin yanı sıra aile hekimlerinin de ücretsiz PCR testleri yapmaya başlaması planlanıyor. Sağlık Bakanı ve Sosyal Demokrat Parti tatilden dönen herkesin PCR testi yaptırması çağrısında bulundu. Şu anda bu mecbur değil, zorunlu değil ama isteyenler gönüllü olarak bunu yaptırabilecekler. Belçika'daki sel felaketinde ölü sayısı 37'ye yükseldi. 6 kişi maalesef hala kayıp. Hafta sonu özellikle Valon bölgesinde yine aşırı yağış bekleniyor. Meteoroloji turuncu alarm verdi. Vaka sayılarındaki artış yavaşladı Belçika'da ancak hastaneye kaldırılanların sayısı %31 yükseldi. İnsidans değeri de 157. Hollanda'da vaka ortalaması bir haftada %18 azaldı. Ancak burada da hastanede tedavi olanların sayısı maalesef artıyor. Ulusal İstatistik Ofisi geçen sene göllerde ve nehirlerde 137 kişinin boğularak hayatını kaybettiğini açıkladı. Yarısı 60 yaşın üzerindeydi. Tatilde yüzerken dikkat, tatil zehir olmasın. Fransa'da parlamento tartışmalı salgın yasasını onayladı ama tartışmalar bitmedi. Sağlık çalışanlarına aşı zorunlu olacak. Sağlık kartı uygulaması gelecek Macron'un onayından sonra. Bilim Kurulu Başkanı normal hayata dönüşün 2022-2023'ü bulabileceğini söyledi. Bu kış yeni varyantların gelebileceğini düşünüyor ve vaka sayılarını da Ağustos ayında 50 bini geçecek şeklinde tahmin ediyor. İsviçre'deki vaka sayıları da artıyor ve Delta burada da %94 oranında etkili. Hafta sonu için aşırı yağış ve fırtına uyarısı İsviçre için de geçerli. Birçok bölgede tehlike seviyesi 3 ve 4. Sağanak yağışın en geç yarın akşam başlaması bekleniyor. Evet, haberler bunlardı. Bugün 23 Temmuz Erzurum Kongresi'nin yıl dönümü. İstanbul, İzmir, Bursa işgal altındaydı. İngiliz, Fransız, Yunan askerleri devriye geziyor. Japon askerleri bile devriye geziyor İstanbul'da ama millet teslimiyeti kabul etmiyor. Kendi kendine Anadolu'nun dört bir yanında mücadele başlıyor ve Mustafa Kemal Paşa onları örgütlemek üzere 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkıyor. Çanakkale kahramanıydı. Herkes tanıyor, herkes güveniyordu. Tüm ordu emrindeydi. Kongre düzenlemeye, seçim yapmaya hiç mecbur değildi. Ancak halk egemenliği dedi. Her yerde seçimler yapıldı. Delegeler Erzurum'da bir araya geldiler. O esnada askerlikten istifa etmek zorunda kalmıştı. Kongreye hazırlanıyordu ama bir sorun vardı.
Mustafa Kemal Paşa'nın ceketi yoktu. Ordunun en başarılı generalinin tek bir sivil ceketi bile yoktu. Vali Bey'e haber gönderdiler. Kemal Paşa varsa eski bir ceketinizi rica ediyor dediler. Yaver'in elindeki zarfta 50 lira vardı. Çünkü Mustafa Kemal aldığı her şeyin parasını öderdi. Samsun'a çıkarken yanlarına 1000 lira harcırah verilmişti. O da kısa sürede bitti ve büyük sıkıntı çektiler. İstanbul'dan ayrılırken annesi bir mendil verdi. Açtı baktı. İçinde bilezikleri var. Alamam anne dedi. Ama ısrar etti Zübeyde Hanım. Al oğlum dedi. Sen gurbete gidiyorsun, lazım olur. Hakikaten lazım oldu. Satmadı ama rehin bıraktı ve karşılığında aldığı 200 lirayla bir süre daha heyetin masraflarını karşıladı. Çok zor şartlar altındalardı ama zorluklara alışkındı. 6 yaşında babası ölmüştü. 5 kardeşi vardı, 4'ü ölmüştü. Sadece bildiğimiz Makbule Hanım yaşadı. Askeri okulda tutukladılar, hücreye attılar. Mezun olunca tutukladılar, yine hücreye attılar. En başarılı komutandı ama sakıncalıydı. Hep en uzak cephelere, Suriye'ye, Trablusgarp'a, Filistin'e gönderdiler. Gözünden vuruldu, kolundan vuruldu, göğsünden vuruldu Çanakkale'de. Böbrekleri, ciğerleri iflas etti. Avusturya'ya gitti tedaviye. Yine savaş başlayınca tedavisini yarım bıraktı. Yine cepheye koştu. 10. yıl nutkunun taslağında beni hatırlayınız yazmıştı. Ama nedendir bilinmez onu sildi, kalemle karaladı. Nutukta okumadı, taslakta duruyor. Ama millet onu hiç unutmadı. Sadece önceki sene Anıtkabir'i 6,5 milyon kişi ziyaret etti ki bu sayı Danimarka'nın, Finlandiya'nın, İrlanda'nın toplam nüfusundan daha fazladır. İmkansız denilen savaş Anadolu halkının büyük fedakarlığıyla kazanıldı. Şimdi İngiltere Başbakanı Boris Johnson, büyük dedesi Ali Kemal, Osmanlı Devleti'nin İçişleri Bakanıydı. Anadolu Hareketi'ne serseriler diyordu. Koskoca İngiltere ile nasıl başa çıkacaksınız? Refik Halit Karay, Anadolu'da bir gürültü patırtıdır kopuyor. Kongreler, beyannameler falan sanki bir şey yapacaklar diye yazdı. Kuzum Mustafa Kemal, sen deli misin? Evet ama sadece o değil, tüm millet deliydi. Padişahın damadı, sarayın erkanı harbi İsmail Hakkı Bey, saraydaki rahat hayatını bırakıp milli mücadeleye katıldı. Kadınlar İnebolu'dan Ankara'ya gittiler, yürüyerek silah taşıdılar, yürüyerek. Kurtuluş Savaşı'nın ilk İstiklal Madalyası 12 yaşında bir kız çocuğuna verildi. Adı Nezahat'ti. Çatışmalara bizzat katılıyordu. Kongreler esnasında Erzurumlu bir kadın, eşi Sarıkamış'ta şehit olmuştu, Kara Fatma. Atıyla Mustafa Kemal'in önünü kesti. Önce bir paniklediler, simsiyah giyinmişti. Ben çarpışmaya geldim dedi. Bana vazife ver.
Mustafa Kemal, keşke herkes senin gibi olsa Kara Fatma dedi. Adı artık Kara Fatma olmuştu. Aktif görev aldı ve emrinde 700 milisle İnönü'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da çarpıştı. 9 Eylül'de İzmir'e ilk girenlerin arasındaydı. Vuruldu, gazi oldu. Savaştan sonra İstiklal Madalyası aldı. Üsteğmen rütbesinden emekli oldu ama maaşı kabul etmedi. Maaşını Kızılay'a bağışladı. Halbuki zengin değildi. Seneler sonra evsiz kaldı, sokakta kaldı. Yine kimseden yardım istemedi. Kim olduğunu söylemedi. Darülaceze'de öldü ve geride sadece bir mendil bıraktı Kara Fatma. Açıp baktılar. İçinde Mustafa Kemal'in hediye ettiği bir gümüş tabaka, yanında İstiklal Madalyası. Yani bu ülkenin harcında Zübeyde'nin çeyiz bileziği, Nezahat'in çocukluk rüyası, Kara Fatma'nın cesareti var. Gözünü kırpmadan ölüme giden yüz binlerce şehidin kanı var. İstiklal Marşı'nda bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı diyor ya Mehmet Akif. Tatilde Türkiye'de adımımızı atarken aklımıza kısa bir süreliğine de gelse ne mutlu bize. Pazartesi görüşmek üzere, hoşçakalın.